Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ismini tam okuyamadığım bir Extreme Car Driving Simulator'da herhalde, hatırlamıyorum da ismini pek hatırlayamadığım oyunda arkadaşlar, neden bu arabayı aldım diye sorarsanız dağlarda gezeceğiz, dolaşacağız arkadaşlar. O yüzden bu jipi aldım. Az sonra bunu en hızlı giden arabamla yapacağız. Dağlarda gezeceğiz az sonra bundan gezdikten sonra arkadaşlar. Hangisi daha iyi yorum atın. Jiple mi gezmek? Spor arabayla mı dağlarda gezmek daha güzel? Yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu arkadaşlar ikinci videom oluyor. Birincisinde Vector isimli video çekmiştim. Bugün ikincisi de bu. Gördüğünüz gibi bu arabayla pek dağlarda dolaşamıyoruz. Ama birazcık daha deneyelim. Belki ben kullanmasını bilmiyorum. Şu kuleye çıkarsa iyi. Tepesine çıkamıyor. Arkadaşlar bu arabanın satın alması çok kolay. Sadece 10 tane, hatırlamıyorum da 10 taneydi herhalde. Bundan toplayacak. Bu araba simgesinden toplayacaksınız. Bu arabanın simgesi her yerde var. Bir sonraki arabamıza geçelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki arabam bu. En hızlı giden arabam bu. Şimdi bununla dağlarda gezeceğiz. Arkadaşlar arabayı kontrol etmesi çok zor, bu arabayı kontrol etmesi. Ah, kaldık. Ya sakın. Sakın. Ah. Allah'ım, bu kadar şanssız olunur mu ya? Araba kaldı. Arkadaşlar. Aha. Evet. Bu arabayla gezeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu araba 430'la falan gidiyor ve çok buraya tırmanabiliyor arkadaşlar. Ama ben yamuk yamuk götürdüğüm için tırmanamadı. En sevdiğim arabam da bu zaten arkadaşlar. En hızlı gideni de bu. Duvarda gitme testi yapacağız.
Duvar dediğimde yani dağlarda yamuk yamuk gitme. Ben bu arabayla gezmeyi daha çok seviyorum ama siz hangi arabayla gezmeyi daha çok seviyorsunuz? Arabanın ismini yazın ve yorumlara gönderin. Evet arkadaşlar, bu araba çok güzel. Diğer jipinkinden birazcık daha yavaş olsaymış tam oluyormuş. Ama fazla hızlı. İkide bir uçuyor. O kötü. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız diye sorarsanız hızını test edeceğiz. Hemen test edeceğimiz yere gidelim. Evet arkadaşlar, test edeceğimiz yer havalimanı. Bütün parkurlarda deneyeceğiz bunu. Yani bütün parkur dediğimde bazı parkurlarda deneyeceğiz. İlk parkurumuz bu. Bakalım başarılı çıkacak mı? Evet, bu güzeldi. Şimdi sıra buraya geldi. Yani şuraya arkadaşlar. Buradan da çok hızlı gidiyor. Şu gördüğünüz rampadan atlayacağız. Önümüzdeki mavi rampadan. Bakalım. Evet, bu da başarılı. Sanırsam tahmini bir tane parkuru geçemez. Şimdi orayı yapacağız. Deneyeceğiz yani. Bakalım olacak. Gördüğünüz gibi olmadı. Tekrar deneyelim. Çünkü rampaya yavaş girdik. Çok yavaş girdik arkadaşlar. Şimdi öyle bir hızlı gireceğiz ki. Şuradan gideceğiz. Buradan başlayacağız arkadaşlar. Hemen basalım gaza. Hadi bakalım. Başarırsın sen yavrum. Çok hızlı gidiyorum. Allah bin bilan yavrum ya emi. <laughs> Bu aşamadan başarısız çıktı. Neden başarısız çıktın? He, bu aşamada Fena sayılmaz. Zaten bunlar aşama değil rampa tabi. Ben niye aşama diyorsam. Ha şimdi en zor aşamalardan birine geldik arkadaşlar. En zorlarından biri. Bu parkur bu en zorlarından birini geçene kadar şey yapmayacağım. Arkadaşlar üstte böyle dönüyor. Dönmesine çarpmayacağım. Nereye gidiyorum lan ben? Evet. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar deneyeceğiz ve tekrardan deneyeceğiz. Üstünden veya o kulesine konarsak sayılır. Üstünden geçersek. İnşallah olur, inşallah olur. Evet, bu aşama başarılı. Üzerinden geçtik. Aslında amacı üzerinden geçmek değil de neyse. Sonraki aşamamız çatıya atlama aşaması. 3, 2, 1. Evet, güzel, çok güzel. Arkadaşlar bir tane Bugatti simgesi bulmam lazım. O Bugatti simgesini de bulursam Bugatti'yi satın almış oluyorum arkadaşlar. Ve satın almayı çok istiyorum. Oyuna ne oluyor böyle? Aman tanrım. Ya sana ne oluyor oyun? Oh şöyle. Düşeceğiz. Küçücük. Allah. Uçak. Motoruna arabam sıkıştı. Arkadaşlar bu videomuzun ismi arabamızı parçalama testi. <clears throat> Hızını görüyorsunuz. 430'la gidiyor da yakından başladığımız için 420 ile gitti. Arabayı haşat ettik. Düzeltelim.
Son hızla rampadan atlayacağız. Oo, çok güzeldi be. Oh. Şimdiki aşamamız drift atma. Farlar yak. Yak. Yere çatıyormuş. Evet, şimdi taraf toz duman oldu. Bunun etrafında drift atarsa iyi drift atıyor demektir. Atamazsa çok kötü drift atıyor demektir. Ve tabii ki de atamıyor. Arkadaşlar bakın şimdi size böyle bir şey yapacağım. Yarışlarda öyle yapıyorlar ya. <gasps> Drift attı. Gördünüz mü arkadaşlar? Yuvarlak bir drift attı. Evet. Evet arkadaşlar. Bu videonun da burada sonuna gelmeyelim. Daha devam edelim. Birazcık daha kaydıralım. Arkadaşlar ben de niye duman çıkmıyor derseniz drift diyorsanız drift atarken üstteki ABS, TC, ESP'yi kapatın ve böyle dönün. O zaman duman çıkıyor. Ama onların hepsini 10 yaparsanız çıkmıyor. Gördüğünüz gibi. Abi ben kapatmayı tercih ederim. Çünkü duman çıkmasını istiyorum. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Dediğim gibi hangi araba daha güzel yorum atmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Takipte kalın. Hoşça kalın. Arkadaşlar gördünüz mü hareketi? Neyse bay bay.